Merhaba. Ne oldu? Neden bu kadar üzgünsün? Hoş geldin. Bir derdin mi var? İstiyorsan canlıdan sonra Pinterest'ten konuşabiliriz. Ben de seni çok özlemişim. Ee, şey bazen bende de oluyor. Ee, ben de Google, e, YouTube e, şey oturumunu aç deyip çıkıyor. YouTube kanalım gidecek diye ödüm kopuyor. Allah'tan girebilmişsin, sevindim. Oy, yem seni. Fanlığı. Neyin fanlığı? Bir dakika, yarım da olsa kalp yapayım. Seni çok seviyorum. Ama bence sen onlara da edit yapıyorsun yani. Karışık edit yapabilirsin. Yani biri fan oldu mu illa e, şey farklı e, onlara yapmanı gerektirmez ki. Yani istiyorsan istediğin kişiye yap. Bence senin editlerin de çok güzel. Evet. Bir de sanırım Mert Yazıcıoğlu. <laughs> Komik. Oo.
Her şey gıcık Kürşat. Leyla'nın şeyi e, çöplükte mi ne orada sorumlu arkadaş. Tamam, yazarım söz. Ben bir de Snapchat diye bir şey var. Orada aktif oluyorum yani. Instagram o. Hmm, gıcık bayağı bir zaten. Ben o Leyla karakterindekini sağ ol. Teşekkürler. Tamam. Zaten bence de çok iyi bir şey değil. Ben sadece grup kuran arkadaşıma öylesine katılıyorum. Çok hoşuma gitmiyor benim de aslında. Pinterest'ten ben seninle konuşurum. Böyle e, profil fotoğrafımı yapacağım sıra veya e, araştırma ödevim oluyor. Ona bakıyorum. Yani aktif olurum onda, merak etme, konuşuruz. Bence at. Şey, bir de gelinlik mi giyeceksin? E, Hüma ile kare yapmıştın ya, o çok güzel olmuş. Çok güzel olmuştu o. Çok beğendim. Şey, ben galiba bir bin aboneyi şeyden kazandım. On yazdan. Onun gibi yap, bence çok güzel oluyor. Ben bile tam altyazı yapamıyorum. Yani yapıyorum da çok iyi olmuyor. Yani bir yaptığım diğerine koyuyor. Diğer dediği onun sözüne geçiyor. Sence benim altyazılarım güzel oluyor mu? Teşekkür ederim. En büyük böyle diğer yazdığım diğerine koyuyor. O çok gıcık ediyor beni. Diğerleri nerede acaba ya? Onları da özledim.
Güler.
Kırmızı dosyandakileri ona çalışsana.
Tamam. Efekt e, dün bir tane ben dün bir tane Nazlı Çetin diye bir oyuncu var ya, ona edit yapmıştım. Ondaki galiba sekiz beğeni alıyor. O kadar şey yapıyorum. Ben de on yaz genellikle tutuyor. sekiz yüz seksen sekiz yedi yüzlü alıyor. Onlar tuttu herhalde, ben de öyle biliyorum. Hani benim bir tane kuzenim Melisa vardı, hatırladın mı? Ee, işte o YouTube'a devam edecek. Uzun bir süre ara vermişti derslerden dolayı. Nazlı bence çok güzel, hoş isim. Şey, e, ben bu, ya bugün edit olarak ne yapayım? Sana soruyorum. Bugün edit olarak ne yapayım? Sen söyle, istek edit deyip senin dediğini yapayım. Ne istersin? Tamam. Bugün edit olarak kime yapayım sence? Sen söyle, ona yapayım. Ben de düşünemedim ya. Kime yapsam?
Hani siyah ayakkabıyı tamam mı dedi hani?
Geri mi geldin? Daha demin gelmemiş miydin? Öyle.
Kırmızı torba nerede kızım? Esma hani deden siyah çantayı
Bir tane anket yapacağım.
Tamam, ona yapacağım. İstek editleyip onu yapacağım. Dis ne oluyor tam olarak onu öğreneyim. Yani kötü edit mi? Dis anlamı ne? Bilmiyorum ben.
Al sabunu.
Etiketlerim merak etme. Ben öyle istek edit oldum e, e, etiketleyeceğim artık. Ama eğer tanımadığım oluyorsa ek, e, et, etiketlemiyorum. Ben edit yarışması yaptım ama katılım bitti. Ona nasıl bir edit yapsam böyle böyle hani e, efektlerde CapCut'ta böyle şey vardı. Bebek yüzü gibi bir şey, ona benzer bir şey yapayım. Aa, İlayda hoş geldin. Evet doğru. Şimdi size bir şey soracağım. Başlattım. Teşekkür ederim. Ben kaç yaşındayım? Bir de İlayda tahmin etsin. on diyen kim? Ben on değilim. Biri deyince biri de on iki diyor. Oh valla. on diyen kim, çık ortaya.
Anket bitti. Sen de benim. Sen, ben senin nurumsam sen de benim nazom ve annemsin. Hmm, canlarım benim. Ben Buse olmam bugünlerde. Iy. Ee, şey İlayda
Gel.
İlayda ve annem size bir şey söyleyeceğim. Bu size gelsin. Ve Lili Rem Salman seni çok seviyorum. Ve Ali Önsöz sizi çok seviyorum.
Bir dakika.
Hünkar Lillal. Ve İlayda içinde Arda ve Derin için kalp kalp onları da seviyorum.
Onu sığmaz. Buna koy. O çanta
Ve dediğimi duymuşsunuzdur.
Burada da şu kartlar var. Bunu da buraya koyayım.
oraya sığmaz. Buraya koy.
Senin hangi kişileri sevdiğini bilmiyorum ki ben. Ben seni tam tanımıyorum.
Bunları buradan bunları orada koyma, yanından alsın.
Öyle İstemez de.
Ayşe abla.
Belli olmaz onun adı.
Şey, İstemez de şey Esma'ya lazım olur falan.
Hayır. O da söyleme Yok yok yok.
He.
Burada bir şey çıkıyor.
Arda Derin hayatın olmuş artık senin.
Bunun orada şey
Yok yok hep karalıyor.
Hmm.
Bu kimin? Evet.
İlayda senin doğum günün ne zaman etiketleyeceğim de. Ben bir yandan yemek yiyeceğim bir saniye. O zaman senin en sevdiğin çift veya YouTuber kim ona göre söyleyeceğim de. Ben aç, acı kullanmayacağım.
Tamam.
Bunun acısını beğenmiyorum.
Çatal çıkardım onu.
Teşekkür ederim.
Yani bir tane daha var.
Tamam dursun orada. Dursun oraya koy.
E, yemek...
Koy koy. İçine.
Daha demin... Heh. Tamam, on Kasım aklımda bulunsun. on Kasım Atatürk'ün öldüğü zaman doğmuşsun. <laughs> Ben yemek yiyorum. Biraz sesimi kapatmam lazım. Teşekkürler. Ee, sesimi kapatayım. Ee, yedikten sonra açarım. Bir gün geç de olsan Atatürk'ü bir gün önce belki görebilirmişsin. <laughs> Çıkmanıza gerek yok. Yemek yiyip döneceğim. <laughs>
Yapıyorsun ki.
Ya çıkmam gerekiyor. Bana iyi gelin inşallah yarın edeceğim. Tamam, çıkman gerekiyorsa görüşürüz. Seni seviyorum. Seni çok seviyorum. Görüşürüz.